Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, son dönemde sürekli olarak yapmakta olduğum kürsü konuşmalarıyla Doğu Akdeniz bölgesinin yeniden şekillenmekte olan bir jeopolitiğin tam ortasında olduğunu detaylarıyla anlatmaya çalışıyorum. Kıbrıs, <clears throat> Doğu Akdeniz'in çekirdeği konumunda ve bölgede enerji keşifleri, değişen ittifaklar, yeni güvenlik denklemleri ve küresel güçlerin artmakta olan ilgisiyle çok farklı bir dönemece girdiği gerçeğiyle karşı karşıyayız. Bu durum riskler kadar fırsatlar da içeriyor. Kıbrıs, Türkiye ve Yunanistan başta olmak üzere bölgemizin tüm ülkeleri ve uluslararası toplum adına bugün alınacak kararlar gelecek kuşakların barış, güvenlik ve refah ortamını belirleyecek bir öneme sahiptir. Kıbrıs sorunu da ve kaçınılmaz olan çözümü de bu bölgesel gelişmelerden bağımsız değildir. Aksine bu dinamiklerin hem etkilediği hem de şekillendirebileceği bir bileşendir. Çok net olarak söylüyorum. Bu süreçte en acil ihtiyaç duyulan şey ortak yurdumuzun uzun vadeli çıkarlarına odaklanan barışçıl, cesur ve stratejik bir vizyondur. Yeni jeopolitik manzarayı incelediğim zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin yakın tarihte olduğundan çok daha etkili bir şekilde dikkatini Doğu Akdeniz'e yoğunlaştırdığını görmekteyim. Yunanistan ve Kıbrıs Cumhuriyeti ile savunma, güvenlik ve diplomatik ilişkilerini güçlendirmekte olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Doğu Akdeniz'i enerji, güvenlik ve bağlantısallık açısından kritik bir koridor olarak tanımlıyor Amerika. Avrupa Birliği ise tüm iç zorluklarına rağmen stratejik özelliğinin Doğu Akdeniz'den geçtiğinin farkındadır. Türkiye ise Batı ile ilişkiler, Rusya ile etkileşim ve Orta Doğu'da değişen güvenlik ortamı içerisinde bir denge arayışında ve bölgede hak ettiği güçlü bir konum elde etme yolunda ilerlemektedir.
Tüm bu gelişmeler çerçevesinde Kıbrıs'ın önemli bir jeopolitik etkisi olduğu bir kez daha ortaya çıkmaktadır. Kıbrıs'ımız kıtaların kesişim noktasında, yükselen enerji hatlarının üzerinde insani yardım, ticaret ve güvenlik operasyonları için stratejik bir kavşaktadır. Bu konum bize önemli bir potansiyel avantaj sağlıyor. Bunun yanında da ciddi bir sorumluluk yüklüyor. Hidrokarbon sondajları, ihtilaflı deniz yetki alanlarına ilişkin gerilimler, savunma ortaklıkları ve bölgesel işbirliğinin aciliyeti bir bütün olarak Kıbrıs'ın içinde bulunduğu ortamı yeniden şekillendirmektedir. Bu gelişmeler tarafların aciliyet duygusu içinde ve ortak çıkarlar odağında bir siyasi uzlaşıyı mı, yoksa gerilimi tırmandırmayı mı ve sonuçlarına katlanmayı mı tercih edecekleri liderlerin ortaya koyacağı siyasi iradeye bağlıdır. Sayın Başkan, değerli vekiller, 63 yıldan bu yana bir siyasi sorunun simgesi olan Kıbrıs, liderlik ve siyasi iradeye bağlı olarak bugün barış, güvenlik ve refahın simgesi olma fırsatına sahiptir. Enerji keşiflerini, denizaltı boru hattı projelerini, elektrik enterkonekte bağlantılarını ve bölgesel ortaklıkları sıfır toplamlı bir alan olarak görmekten vazgeçmeliyiz. Onun yerine sinerjik kazanımlara açılan bir fırsat penceresi olarak değerlendirmeliyiz. Kıbrıs etrafında enerji güvenliği sağlanmadıkça her sondajın ve her projenin birer siyasi silaha dönüşeceği kesindir. Halbuki siyasi sorunu uluslararası aktörlerin ve hukukun desteklediği bir uzlaşıyla çözümleyerek ortak menfaatler odağında bir kalkınma zemini yaratılabilir. Bu da sadece Kıbrıs'ımızı değil, tüm bölgeyi acil ihtiyaç duyulan kalıcı barışa kavuşturabilir. Bu nedenle defalarca vurguladım, bir kez daha vurguluyorum. Enerji barışın lokomotifi olmalıdır. Çatışmanın yakıtı değil.
Kıbrıs'ımızda uluslararası hukukla desteklenen, siyasi eşitliğe dayalı, iki bölgeli ve iki toplumlu federal çözüm, deniz yetki alanlarının hakkaniyet ve orantılılık prensibine uygun olarak sınırlandırılmalarını mümkün kılacak yegane yoldur. Çözüm de kaynakların güvenli bir şekilde geliştirilmesini sağlayacak, Kıbrıs'ın bütününe ve Türkiye'ye adil fayda dağılımı sunacaktır. Statüko durağan değildir. Her geçen gün siyasi gücümüzü aşındırır. Genç nüfusumuzu göçe zorlar. Ekonomik kırılganlığımızı arttırır. Kıbrıs Türk halkı bunun sürdürülebilir olmadığını ve kabul etmediğini 19 Ekim Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir kez daha güçlü bir şekilde de ortaya koymuştur. Gerçekçi ve sürdürülebilir olan Kıbrıslı Türklerin siyasi eşitlik temelli bir federasyon çatısı altında dünyayla bütünleşmesidir. Avrupa Birliği'nde yerini almış, bölgesel enerji ağlarına entegre olmuş, uluslararası hukukla tam uyumlu bir federal Kıbrıs'ın oluşturulmasıdır. Sayın Başkan, değerli vekiller, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ilişkileri Kıbrıs'ın geleceğini belirleyecek unsurların en başında gelmektedir. Türkiye-Amerika ilişkileri son dönemde ortak menfaatler odaklı işbirliği ile muhtelif malum zorluklar arasında salınan karmaşık bir tablo sunuyor. Washington'ın Yunanistan ve Kıbrıs Cumhuriyeti ile güvenlik ve savunma ilişkilerini güçlendirmesi, Doğu Akdeniz'de yeni bir güvenlik mimarisine işaret etmekte ve dengeleri tehdit etmektedir. Türkiye'siz bir bölgesel düzen asla düşünülemezdir. Dolayısıyla bu gelişmeler güçler arası denge ve istikrarın sağlanabilmesinde önemli bir teşvik unsuru da olabilecektir. Benzer şekilde Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyelik perspektifi bugün uzak görünse de Avrupa Birliği Türkiye'nin en büyük ticaret ortağıdır ve en doğal jeopolitik yönelimidir.
Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkilerini güçlendirmeye, katılım müzakerelerinin devam etmesine ve kısa adı SAFE olan güvenlik mekanizmasına dair bağlılığı sadece kendisi için değil, Kıbrıs sorununun çözümü için de fevkalade önemlidir. Bu noktada 2026 yılının ilk yarısında Avrupa Birliği Konsey dönem başkanlığını devralacak olan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin oynayabileceği rol de hayli önemlidir. Ön yargılardan ve ayrımcılıktan arınmış, jeopolitik kazanım odağında büyük resmin görülmesi, barışçıl ve ilerici bir yaklaşımın sergilenmesi bir gerekliliktir. Kıbrıs Türk liderliği de ilgili tüm diplomatik kanalları kullanarak bunu tüm paydaşlara anlatma sorumluluğunu taşımaktadır. Kıbrıs'ta ise toplumlar arası güven arttırıcı önlemler, sosyo-kültürel işbirliği, ortak projeler, temas ve diyalog, anlamlı ve sonuç odaklı müzakereler için gerekli olan elverişli koşulların oluşturulması için şarttır. Aynı zamanda olası yeni süreçte taraflar uluslararası hukukun parçası olan ilgili tüm Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları, parametreleri ve Crans-Montana itibariyle varılan yakınlaşmalara bağlı hareket etmelidir. Çözüm muktesebatını oluşturan bu çerçeveden sapılması yeni süreç çabalarını zayıflatacaktır. Kıbrıslı liderler etkili, kararlı ve kapsamlı bir diplomasi stratejisi doğrultusunda birlikte hareket etmeli. Uluslararası topluma adil, uygulanabilir ve uluslararası hukukla uyumlu bir çözümü hedeflediklerini birlikte güçlü bir şekilde ortaya koymalıdırlar. Kıbrıs'ta ulaşılacak kapsamlı çözüm, 10 yıllara dayanan bir siyasi sorunu tarihe gömmekle kalmayacak. Aynı zamanda barış ve istikrar temelinde bir ekonomik sıçrama yaratacaktır. Unutulmamalıdır ki uzlaşının maliyeti çözümsüzlüğün maliyetinden çok daha düşük olacaktır.
Enerji gelirleri, enterkonekte bağlantılar, su ve gaz projeleri, yeşil dönüşüm fonları, Avrupa Birliği destekleri, ticaret ve turizm, gençlerimiz için güvenli ve sürdürülebilir bir Kıbrıs için gereksinimlerdir. Hepsi süregelen bu anomaliden kurtulmuş, kalıcı barış ve istikrara kavuşmuş, demokrasinin ve adaletin tecelli edeceği bir Kıbrıs'a katlanarak katkı sağlayacaktır. Her sürecin toplumların kaderini belirleyen bir takım anları vardır. Bunlar korku ve şüphe ile umut ve cesaret arasındaki, geçmişin trajik etkileriyle barışın sunduğu imkanlar arasındaki kritik anlardır. Bugün de o anlardan birini yaşıyoruz. Geçmişin tutsağı da olabiliriz, geleceğin öncüsü de. Ayrılığı sürdürmeyi de seçebiliriz, ortak bir geleceği de. İnanmak istiyorum ki Kıbrıslı liderlerin öncülüğünde toplumlar bir kez daha aklın, barışın ve ortak geleceğin yolunu seçeceklerdir. Dünya değişiyor, bölgesel dengeler değişiyor ve bu dönüşümde cesur liderlik sergilenirse Kıbrıs'ımız barış ve istikrarın parlayan bir örneği olacaktır. Teşekkür eder, saygılar sunarım.